Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Tom ve Jerry oyunda YouTube kanalımızın ilk Valorant bölümünü çekiyoruz. Kız arkadaşım yanımda. Ben Tom.
Ben Jerry.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
<laughs> Hadi güzelim gel. At kız körü. Atmadın ki.
Biliyorum atmadığımı.
He.
Dolduruyorum. Gözlerini kapatalım. Dolduruyorum.
B'de düşman görüldü. Dolduruyorum.
Hadi hadi hadi.
Dikkat et.
Dolduruyorum.
<gasps>
Bir düşman kaldı.
Aldım bebeğim.
Canım yok, canım yok. Can.
Canım can basamıyorum, basamıyorum aşkım.
Heh.
Aldık deme.
Evet. Geldim.
Hoş geldin bebeğim.
Dolduruyorum.
Tamam bebeğim. <laughs>
Aha. Ya ben çalacaktım köpke.
Aşkım arkanda.
Dolduruyorum.
Helal kız.
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler? Spike yerinde.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aşkım arka bizim base tarafından geliyor.
Tamam aşkım. Onu ben sana söylemem.
Phoenix bakıyor ya, tamam bakma. Önünde. Helal kız.
Bir düşman kaldı.
Aşkım çıkma çıkma çıkma, gösterme.
Ayakta kalan son oyuncu.
<gasps> Aşkım gösterme gösterme. Gösterme.
Aşkım sus.
Helal bir tanem. Bebeğim benim helal. <laughs> Jerim benim be. Aç aşkım bir daha.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Bebeğim önün çok açık.
Spike B'de düştü.
Ölme bebeğim ölme.
Öldüm işte.
Aşkım arkadan da gelmiş. Hadi aşkım.
Son oyuncu.
Benim bebeğim tek kaldı. Vur kız. Saat kaçma.
<laughs>
<laughs>
Ne oldu bebeğim?
Ya Sage alıyor işte.
Rakip öldürüldü.
Ananı satayım arkadan vurdu. Yok. Aşkım Allah aşkına.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Oha. Sage'e dikkat et.
Bak şimdi Sage'e bak. <gasps>
Baktım aşkım ölmüşsün ya.
Aşkım ne yapayım, ben Sage'le kapışacağım diye düşünüyorum. Skye da çıktı.
Değiştirmeden önce son tur.
Bence.
Bebeğim az gelsene. Gel buraya, gel gel. Gel gel koş. Buraya smokelayacağım şimdi, şeyden girelim, tamam mı?
Şurada.
Aynen. Gel. <gasps> Hangi ara geldi kız? Aşkım öldüm, 60 vurabildim. Orada Yoru da vardı arkada. 67. Ha, sağ aşağında. Oralarda iki kişi var. Haydi bebeğim. Sen yaparsın aşkım. Helal kız. Helal be aşkım be. Teke tek kaldı hanımım. Helal kız.
<laughs>
<laughs> Yine aynı yapalım mı? Smokelayıp.
Yapalım bebeğim gel gel. Kurban olduğum gel. Şimdi sen Sage sanıyorum.
Ne yapıyorsun?
Sage sandım şimdi de seni.
Kur kız. <gasps> Öldüm aşkım. 82 vurabildim. Raze'e. Aşkım taktiğimiz çok iyi değil mi ama?
Dolandıramaz.
<laughs> Aşkım Raze orada duruyor, çıkanı vuruyor. Hiç çıkma. Aim'i tutmuş, ilerlemiyor. Bak sağa dönünce direkt orada duruyor. Ha geldi geldi. Helal kız.
Bak orada biri var.
Bu arada ben ışınlandım. Ben niye ışınlandım?
Canım yok. Canım yok.
Bebeğim ya. Ha ne kadar çalıyorlar. Ben hiç kimseyi öldüremedim ya.
Ay aşkım yukarı. Of, ay, dur. Aşkım ya kim çaldı? Neon'u kim çaldı? Neon'u 108 vurmuşum.
Aşkım ya.
Çaldı.
Ne onu ben öldürmüşüm 40'la.
Ben 108 vurmuşum.
Sorry hanımım.
Olsun değil mi? Senin benim yok değil mi?
Olsun aşkım değil mi?
Al onu bak bak bak. Al bak hareketlere bak bak bak. Şimdi beni görüyor ya.
<laughs> Bu sefer ulti de basayım mı? Gökte ne var?
Gökte ne var?
Bence benim internetim kötü bu el. O yüzden anlayamıyorum. Teşekkür ederim bebeğim intikamımı aldığın için.
Alırım tabii aşkım.
Aşkım pompalı edip de iki kere vurdum ölmedi ya. Hiç hiç vuramamışım gösteriyor. Bence pingim var. Bebeğim orada. Baha taktiğe bak. Vay. Neyse ses kas bırakayım. Takım birinci karım. Helal be. 3 kişi vurmuş karıcığım. <laughs> Ne senin gülüşünü yerim.
Neyse.
Alabilir miyim bebeğim?
Alırsın aşkım tabii ki.
Canım 55. <gasps> Aşkım öldüm işte. <laughs> Helal kız.
Ya of. Ay dibimdeymiş zaten. Gider aşkım. Aşkım hemen arkada. Hemen arkada. Arkada oy.
Uy.
Yukarıda herhalde. Değilmiş aşkım. Aşkım çok aşağı. O
Aşkım nerede?
aşkım o.
Çözeceğim mi sence?
Anlatamıyorum. Evet çözeceğim.
Çok iyi.
Hadi.
<laughs>
Ay, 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 ay.
Nasıl oynadı anama? Nasıl vuramadım? 95 vurdum ya.
Kızdım ama.
Yukarıda mıymış? <laughs> Gidişime bak. Yukarıda mıydı?
Oradaydı, oradaydı.
Bir düşman kaldı.
Heh.
Spike A'da düştü.
Dikkat et. Aşkım sağ yukarıdaydı en son. Helal. Helal aşkım. Helal koçum.
Savunucular kazandı.
<gasps> Sağ ol aşkım.
Helal. Helal.
Hanımımın silahıyla ateş ederim.
Gerçekten.
Arkadaşlar birinci bölümümüzün sonuna geldik. Bay bay.
Ama geldik. Bay bay.
Bay bay.
Bay.